Arkadaşlar. Bu şu an gördüğünüz gibi evimde falan değilim. Neredeyim? İzmir'de gemideyim. Evet. Sadece gemide değilim. Böyle geziyorum falan da. Şu an yine şeydeyim. Böyle. Bugün sadece böyle yanıma neler aldım falan göstereceğim. Ee, asıl videoyu yarın yapabilirim belki. Çünkü bugün böyle çok kestik falan. Bu isim nasıl? <laughs> Neyse. Evet, ben şunları getirdim. Göstereyim. Oh. Ay. Bir çocuk olarak tabii önceliğim oyuncak. Daha çok oyuncak falan getirdim. Ve çok güzel bir şey var. Bunu en sona bıraktım. Bir tane oyuncak. Ay. Yalnız öyle çok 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 da oyuncak almadım. Böyle bir bebek aldım. Defter. Bunu ben çizdim bu sırada yukarıdaki elmayı Apple şeye benzetmeye çalıştım. Hani olur ya. Normalde üç tane su vardı ama bir tanesi bitti. Böyle bir gözlüğüm hiç kullanmadım bugün. Bu sırada bunların hiçbirini kullanmadım. Sadece suyu kullandım. Bugün aldığım bir tane böyle <laughs> bir kitap. Küçük. Hiçbir şey yazmıyor bu sırada içinde. Ben ama yazmak istemiyorum. Sadece böyle biriktiriyorum. Burada da dudaklarım çok kuruduğu için dudak kremi. Evet, geri koyalım şunları. Şarj aletimi. Kulaklığımı. Defteri alınca tabii kurşun boya ve boyalarımı, boya kalemlerimi, yine kurşunlar.
Aa, öbür suyuma bak koymadım zannetmişim, koymuşum. Neyse. Burada da hani vardır ya şöyle. Şimdi yapmayayım ama. Neyse. Ve şunu geriye... Hem bir de bir tane daha oyuncak getirdim. Böyle eski. Çok çok eski. Kaç yıldır falan kullanıyordum ben bunu. Saçlarım böyle değildi. Video e, sanırım böyle şey olmaya da başlamamıştım. Böyle YouTuber olmaya da başlamamıştım. Şöyle. Dur, öbür oyuncağım ezildi şimdi bunun altında. Herkes yer var. Ay. Ha bir de şarj aletimi alınca bir de tabletimi de aldım. Zaten şu an, ay, zaten şu an tabletten çekiyorum ben bu videoları falan. Bir de özlersen diye böyle bütün ailemin fotoğraflarını aldım. Annemle babam zaten yanımda olacaklar ama e, iki ablam ve iki kedim olmayacak. O yüzden özlersen falan buradan fotoğraflarına bakarım diye de çektirip bunu aldım. Çektirip derken aslında ben çektim, çektim yani. İki saat bekledim. Şarjım da yediydi. Böyle. Evet. Ben bunları nereye koydum? Heh, tamam. Hoppala. He, bu sırada ne diyecektim? Neyse. Belki şimdilik küçük bir odayı gösterebilirim. Şöyle. Şöyle bir göstereyim. Hop. Bitti. Tamam tamam. Kötü bir şakaydı. Burada bir dolap var. Burada da çekmeceler ve hemen altında yatak var. Ay. Burada sanırım ısıtıp soğutabiliyoruz. Burada da lambalar var. Burada minik bir televizyon. Perde. Şöyle.
Bunlar herhalde açılıyor. Bilmiyorum bunlar ne. Bu da benim şapkamla benim hırkam. Bir minder. Masa, çekmeceleri falan var. Şöyle altına boşluk var. Şurada da priz takma yeri falan var. Evet. Burada şimdi videom desem pek de video olmadı doğrusu. Böyle çok gösteremem şu an. Hiç video çekemem şu an öyle. Hem evimde değilim hem de gece yani. Böyle yoruldum falan. Neyse. Görüşürüz öbür videoda. <laughs>